Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız atasözü ve deyimlerde ismi geçen Sarı Çizmeli Mehmet Ağa gibi daha birçok ismin gerçekte kimler olduğuna ve hikayelerine gelin birlikte göz atalım. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa ile başlayalım. İzmir eşrafından bir tüccar alacak defterine borçlunun ismini Mehmet Ağa olarak kaydeder. Borcun ödeme günü geldiğinde ise uşağını gönderip borcunu hala ödemeyen Mehmet Efendi'yi bulmasını ister. Ancak aranan köyde çokça Mehmet Ağa olduğundan sarı çizmeli olduğu eşkali üzerinden arama yapılır. Uşak uzunca bir uğraş sonunda sarı çizmeleri olan Mehmet Efendi adında birini bulur ve getirir. Getirir ancak bulunan Mehmet Ağa yanlış kişidir. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bulunamamıştır. O günden sonra kim olduğu, nerede oturduğu ve nerede bulunduğu bilinmeyen kişiler için sarı çizmeli Mehmet Ağa deyimi de kullanılmaya başlar. Yolcudur Abbas. Bu adın diyar diyar dolaşarak hoş sohbetiyle insanları etkileyen ve çok sevilen bir halk şairi olan Abbas Molla'ya ait olduğu bilinir. Hoş sohbetinden dolayı bu zata gittiği her yerde biraz daha kalması için ısrar edilir. Abbas Molla ise her defasında cevaben "Yok efendiler, yolcudur Abbas, bağlasan da durmaz" der ve yoluna devam eder. Molla Abbas'ın bu deyimi zamanla halk arasında yayılır ve bugünkü halini alır. Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Eğer herhangi bir şeyin değerlisi yoksa ondan daha küçük bir durum itibar kazanır. Bu atasözü içerisindeki koyun keçiden daha değerli olduğu için koyunun olmadığı durumlarda keçi daha itibarlı hale gelir. Peki bu deyimde adı geçen Abdurrahman Çelebi kimdir? Aslında Abdurrahman Çelebi tek bir kişi değildir. Zamanın önemli alimlerinden bazılarının isimleri Abdurrahman Çelebi olmuştur. Örneğin 15. yüzyılda Fatih Sultan Mehmet devrinde yaşamış tasavvuf büyüklerinden birinin adı Abdurrahman Çelebi'dir. Yine İstanbul kadılığı ve müderrislik de yapan bir başka zatın ismi de aynıdır. Bir örnek daha vermek gerekirse Beyazıt-ı Bestami Külliyesi'nde kabri bulunan kişilerden birinin adı da yine Abdurrahman Çelebi'dir. Yani deyimde adı geçen Abdurrahman Çelebi aslında tek bir kişi olmamakla birlikte genel bir ifadeyle kullanılmış olan olgun, dindar, üstün vasıflara sahip alim kimseler anlamında kullanılmıştır. 40 yıllık kani olur mu yani deyimi. Burada kullanılan yani sandığımız bağlaç olan yani değildir. Yani esasında bir Hristiyan ismidir. Tokatlı bir Müslüman olan Kani'nin Hristiyan bir kıza aşık olması sonrası kızın kendisinden Hristiyanlığı kabul etmesini istemesi üzerine söylenen o meşhur sözde 40 yıllık kani olur mu yani deyimi böylece ortaya çıkar.
Anlat derdini Marko Paşa'ya deyimi. Marko Paşa, Rum asıllı bir Osmanlı hekimidir. Kendisi hastalarını uzun uzun ve sabırla dinleyen, onlara yardım etmeye çalışan bir hekimdir. Zamanla Marko Paşa'nın bu sabrı halk arasında meşhur olur ve karşısındakinin derdini çözümsüz bulanlar "Anlat derdini Marko Paşa'ya" demeye başlarlar. Zamanla bu sözse bir deyim halini alır. Atma Recep, din kardeşiyiz. Bu deyimde adı geçen Recep, Arnavut asıllı bir eşkıyadır. Bir gün zaptiyelere din kardeşiyiz diyerek teslim olur ve az bir cezayla da kurtulur. Ancak çevresindekilere zaptiyelerin elinden nasıl kurtulduğunu çarpıtarak anlatır. Zaptiyeleri öldürecektim ancak ağladılar, sızladılar, acıdım ve bıraktım der. Gerçek olaya şahit olan bir kişi ise atma Recep, din kardeşiyiz diyerek zaptiyelere söylediği sözü hatırlatır ve Recep'i ele verir. Recep'i mahcup eden bu söz de deyimlerimiz arasında yerini alır.